Evet, satıyorum. Satıyorum. Kim istiyor? Kim alıyor? Ne kaçırdım? Çok şey kaçırdım ya. Evet, ben alıyorum yazmış. Aha. Elanaz yazmış, İban at. Söylüyorum. 7, 6, 3, 3, 2, 5, 6. Özgür kim attı ya hediyeyi? Neydi o adamın adı? Şimdi yanlış anlaşılacak. Oğlum. Özgür Mahmut teşekkür ederim hediye için. Hüseyin Bayır teşekkürler. Ceren teşekkürler. Melek Simay bir yüzük teşekkür ederim. Ne zaman açtım? Az önce açtım. Bu kadar arkadaşlar. Selamik konunun hesabına cellattan geldik yazanlar ne kadar saçma. Yazın yazın. Yazın, biz bir daha Selamiko'yu arayıp o kadar içten konuşamayalım. Yazın, devam edin. Devam edin. Böyle arkadaşlar yani. Samet'e öpücük attın ama farklı yenildi. O farklı yenildi. Bilseydim ona yat atardım Samet'e. İki tane yat atardım ona bilseydim. Ya arkadaşlar şunu anlayın artık. Ben tarafsız bir insanım. Ben tarafsız bir insanım. Ben haklı olan kişinin yanındayım. Şu an ben iki tarafında en küçük bir haklı tarafını görmemiş olsaydım ben bu olayı çözmezdim. Derdim ki ne haliniz varsa görün. Ama iki tarafta da bazı haklı olunan konular var. O yüzden ben konuştum, hallettim. İkisi de bundan sonra birbirinin hakkında en küçük şey bile söylemeyecek. Sorulan sorulara bile cevap vermeyecek. Bu kadar bitti. Cevap veren tarafa darılırım. Yapmayın canlarım, eşittir yılan mı lan yapmayın. Cellat yılandır. Cellat yılandır. Ben yılanım ben. Bana yap bana. Yapma ona buna yapma. Kimseye yapma. Bana yap. Benim yerimdeyken bana yap. Al sana yılan al. Hah. Al sana yılan al. Al. Al sana yılan. Yapın bana yılan yapın. Alın hatta size yılan. Alın yılan size al. Al size yılan. Ay cellat, Özgür, <laughs> cellat. Özgür Deniz cellat. Konfeti patlatırken görüntü aldım. Arkadaşlar konfeti ben yanlışlıkla karşı tarafa patlattım ya. Keşke havaya patlatsaydım ya. Yanlışlıkla karşı tarafa patlattım. Bu heyecandan şöyle patlattım ya.
Evet vardı. Kutlayalım artık arkadaşlar, kutlayacağız da. <laughs> Doldu abi. Doldu lan. Birden bir şeyler oldu. Bir tane daha patlat arkadaşlar. Bir tane daha para konfetim kaldı. Onu da artık 800K'da patlatırız. Yani 2 hafta sonra. Bu senin üzerine çok gidiyorlar. Tam bu senin artık kimse üzerine gidemeyecek. Yani onu da garantisini verebilirim. Şu saatten sonra kimse kimseye bir şey yapmasın arkadaşlar. Haklı olan varsa haksıza karşı konuşsun. Başka da bir şey yapmasın. Bak iki taraf düşün. Ben çok zengin olduğum için bunu dolarlarla anlatacağım. Şimdi bak bu bir, bu ikinci taraf. Bu %100 haklıysa bunun içinden geçebilir. Bu %100 haklıysa bunu istediğini yapabilir. Ama bunda da azıcık haklılık payı varsa konuşmayıp bitirebilirler böyle hop. Yapmayın yani, boşver. Yukarıdaki artı işaretine basın, adınız çıkıyor. Evet, yukarıdaki artı işaretine basandan adı çıkıyor arkadaşlar. Yayınla. Kutlama yaptım mı? Kutlamayı birazcık yaptık gibi. Nasıl fenomen olduğunu anlatsana biraz. Cem, ben kendime o kadar çok şey görmüyorum şu anda zaten. Bu kadar. Gio ile konuştum. Gio ile konuşamadım ama o zaten farkına varmıştır bir şeylerin. O yüzden konuşmama gerek yok. Gerek yok yani. Ki konuşsam da buradan konuşmam zaten. Konuşsam bile burada söylemem zaten. Konuştum, şey yaptım, şey yaptım diye. Bu konu hakkında. Oğlum bunlar çok güzelmiş ya. Berkecan Muhammed mi Muammer mi? Oğlum bunlar çok güzelmiş ya. Berkecan Muhammed mi Muammer mi? Muammer Bacaksız, teşekkürler.